Alo Mümtaz. Ha, bugünkü ihale için iki saat içerisinde dosyaları hazırlamamız lazım. Ha? Bir dakika Mümtaz. Buyurun.
Kaslı ve yakışıklı olduğunuza göre şirketin C E O'su Mesut Bey siz olmalısınız. Ben de yeni asistanınız Çiçek. Fakir ama gururluyum.
Ben de müşkülpesent ve Boluluyum ama durduk yere bunu söylemiyorum.
<laughs> Ay çok komiksiniz Mesut Bey. Ay ah.
Mümtaz kapatsana.
Ya şey bir de ben böyle birazcık sakarım da. Ne tatlı bir özellik değil mi?
Bakın ofiste herhangi bir şeyi kırarsanız maaşınızdan keserim söyleyeyim. Ayrıca Bilal Bey'e gidin. Bugünkü envanter raporlarıyla ilgili dosyayı alın ve toplantı masasına bırakın Çiçek Hanım.
Hanım sizce de birazcık resmi olmadı mı? Yani hanımı bir kenara bırakıp bana sadece Çiçek diyebilirsiniz isterseniz.
İstemiyorum. Raporlar diyorum Çiçek Hanım. Tamam mı?
Hı hı.
E alo Mümtaz kapat dedim, kapatmamışsın.
Alo, Nazan. Evet, şirketin C E O'su Mesut Bey çok yakışıklı, çok zengin. Aklı hep işinde ama biraz soğuk biri. Ben zaten fakir ama gururluyum. Evet, evet, kesin aşık olacağız. Hadi ben seni sonra ararım.
Merhaba kızım, ee, Bilal ben. Mesut Bey raporları istemiş, onları getirdim.
Dur tahmin edeyim. Sen böyle şirketin neşesi, kikirdek, tatlış Biloş olmalısın. Ha?
Yok, yok o yanlış bilgi. Ben emekliliğine beş ay kalmış, etliye sütlüye bulaşmayan altmış beş yaşında muhasebeci Bilal Bey olmalıyım kızım.
Biliyor musun Biloş? Bundan sonra sen benim bu şirketteki en yakın arkadaşımsın. Tüm sırlarımı gelip sadece sana anlatacağım. Hatırlıyor musun? Şirkete ilk geldiğimde benimle sadece sen konuşmuştun.
Hatırlıyorum. Çünkü az önce oldu. Kızım, bak ben senden bir şey rica edeceğim. Benden uzak dur. Bana hiç yaklaşma yani, tamam mı? Bak ben kaç yıldır bu şirkette çalışıyorum, bir kişiyle samimi olmamışım. Selam verirler, selamlarını almam. Muhabbet etmek isterler, kaçarım. Sokakta görürler, hemen kafamı çeviririm. O derece. Beni bir fotokopi makinası gibi düşün, tamam mı? Benim kalmış emekliliğime beş ay. Ne olursun beni böyle şirket entrikalarının içine sokmaya çalışma. Anladın mı yavrum?
Anladım.
Heh.
Hı hı. Anladım, anladım. Şimdi önce bana böyle birazcık soğuk yapacaksın ama sonra beni tanıdıkça biz daha da kaynaşacağız ve kanka olacağız.
Ha, yok, öyle bir şey olmayacak.
Olacağız.
Olmayacak.
Olacağız.
Olmayacak.
Olacağız.
Ya sen benim emekliliğimi yakacakmışsın gibi bir his var içimde ama hadi hayırlısı. Ne olursun beni bırak. Şu işlerimi halledeyim kızım.
Peki sana son bir soru. Sence Mesut Bey böyle güzel ama kötü kalpli nişanlısı yüzünden mi bana soğuk davranıyor?
Hiç ama bak şöyle söyleyeyim sana, hiç beni ilgilendirmeyen konular yavrum, tamam mı? Beni şirket entrikalarının içine sokma dedikçe sen bunları söylüyorsun. Yapma kızım.
Ya demek nişanlısı yüzünden.
Kesin kovulacağım ya.
Daha ilk günden beni canı kadar seven, ne olursa olsun arkamda duracak bir dost edinmiştim.
Ya bu yine bu pıtki bu pıtki. Ya bu pıt, şu bu pıtki beni mahvetmiş ya bu pıtki. Vallahi ayağımı takayım düşüp de siz de rahatlayın ya. Bıkmışım bu ofisten iş mimarisinde. Boş var mı boş?
Sen de bu ofisin böyle bazen sinirli ama bazen sevecen şiveli çaycısısın. Ha?
Ah boş var, bomboş. Kızım sen ne diyorsun?
Kızım mı? Bana kızım dedin. Anne. Anne. Bundan sonra sen benim bu ofisteki çaycı annemsin.
Anne mi? Ya sen otuz beş yaşındasın, ben sana iki yaş küçüğüm diye. Yani bir sürü yaş küçüğümdür. Nerede sen anne oluyorum ya?
Mesut Bey beni ne zaman ağlatsa başımı göğsüne yaslayıp beni avutacaksın değil mi çaycı annem?
Ver! Hele o kafanı benim göğsüme koy. Vallahi o tepsini çektin senin kafanda çıkarırım ha. Bedenim tapınağımdır. Kimseye dokundurtmam, temas sevmem. Çay içeceksen söyle yoksa gidiyorum. Leo!
Demek şimdi de bana sizin oraların şifalı çayından yapacaksın ha?
Üf! Kız ne bizim orası, ne şifalı çay. Aa, sen kaçak çay diyorsan. Bak şimdi neşem yerine geldi ha. Ben sana gideyim çay getireyim. Bak bu peki çok güzel olmuş buraya.
Deli kadın.
Çiçek Hanım faaliyet raporları geldi mi? Ozan, bugünkü ihale için Leman'la geliştirdiğiniz strateji raporları nerede?
Ee, Mesut Bey, biz şöyle bir analiz hazırladık.
Nasıl?
Mesut beni fark etmiyordu bile.
Hı hı.
Hemen ihaleyle ilgili parlak bir fikir söyleyip onu etkilemeliydim. Aa, bu raporları unutun. Benim çok daha parlak bir fikrim var. O raporlar için beş ay çalıştık biz.
Bir saniye Leman, duymak istiyorum. Devam et.
Münser Holding'in ihale için verdiği teklifi tahmin edebileceğimizi düşünüyorum ben. Zaten onların verdiği yüksek teklif diğer ufak şirketlerin ihaleden ayrılmasına sebep olmuştu. Şimdi soruyorum size. Son dakikada Münser Holding'in verdiği teklifin tam üç katını teklif versek ne olur?
Batarız.
Ya da onlar battığımızı sanar.
Hayır ya, cayır cayır batarız. S P K var ya bu ülkede. Paran yoksa ihaleye nasıl gireceksin? Ya bu nasıl fikir ya bu? Kim aldı bunu işe? Ozan sen mi aldın?
Ya Mesut Bey, ben bir İ K'ya sorayım kim almış bunu işe diye.
Ee, şöyle yapalım. Ee, biz raporların çıktısını tekrar alalım. Yarım saat sonra toplanalım.
Tamam hadi. Çiçek Hanım, siz de gidin Bilal Bey'e deyin ki envanter sayımı bugün mesai sonuna kadar masamda olsun.
Tamam Mesut.
Bey.
Ya şu hareketleri, tavırlara bak ya. Allah Allah.
Ben sana yapacağımı biliyorum. Biloş!
Gördü ya. Kızım, bak az önce Mesut Bey'le karşılaştım. Envanter sayımını yetiştirmem lazım. Lütfen bırak beni.
Ya şu anda envanterden daha büyük bir sorunumuz var Biloş.
Amortisman giderlerinde eksik mi var yoksa?
Hayır. Mesut beni beğenmiyor.
Ya bana ne ya? Ya benim ne kadar umurumda acaba bunlar? Lütfen kızım ne olursun. Bak ben seninle yakın olmak istemiyorum. Kimseyle yakın değilim bir. Seninle de olmak istemiyorum. Çıkar şu at gözlüklerini artık ya.
Biloş, sen at dedin, attım. Ve değişim başladı.
Tövbe yarabbi ya Resulallah kızım. Ben sana onu mu dedim? At gözlüklerini demedim. At gözlüklerini dedim. At yok mu? Hayvan. Dıbırdak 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 diye koşar. Çekersin <laughs> diye kalkar. Bana neler yaptırıyorsun?
Attım, attım. Sen at dedin ya, ben de gözlüklerimi attım ve değişim başladı. Çok güzelleştim. Mesut Bey için beni baştan yaratıyoruz desene.
Hayır öyle bir şey demiyorum ya. Demeyeceğim. Çekme beni şu diyalogların içine kızım. Çekme ne olursun. Bak envanter sayımında eksik günler var. Ben onları arıyorum tamam mı? Bu kaç? yirmi ikisi. Bak işimi yapıyorum.
Saçlarımı açıyorum.
Hiç ilgilenmiyorum.
Ruj sürüyorum.
E istersen badana yap. Bu kaç? Bu geçen ay.
Biloş, çok güzelleştim baksana. Teşekkür ederim. Mesut Bey işini riske atıp bana yardım ettiğini duysaydı eminim sana çok kızardı.
Etmedim ya. Etmedim. altmış beş yaşında adamı ne hale getirdin? Etmedim kızım. Allah'ım ya Rabbim. Çekme beni şu şirket entrikalarının içine. Oldurtacak beni ya. <laughs>
Kankim Biloş'un da yardımıyla bambaşka biri olmuştum. Acaba ofistekiler beni böyle tanıyabilecek miydi?
Çiçek Hanım'dı değil mi?
Tanıyamadınız değil mi?
Yo, tanıdım. İsimden emin olamadım. Şunu Mesut Bey'e verir misiniz lütfen?
Tabii. Aa!
Mesut Bey, ay Mesut Bey sandığınız gibi değil. Durun, yanlış anladınız.
Duruyorum.
Gerçekten sandığınız gibi değil. Ozan'la aramda benim hiçbir şey yok.
Evet yok.
Nasıl göründüğünü biliyorum.
Ayağın kaydı, o da seni tuttuğu böyle görünüyor.
Bakın ayağım kaydı, o da beni tuttu, inanın.
Ya inanıyorum.
Niye bana inanmak istemiyorsunuz? Söylesene Ozan, onu ikna etsene, aramızda bir şey yok desene, hadi söyle.
Yok ben cidden İ K'ya inip bir sorayım bunu kim işe almış diye ya. Aa! Ha ne büyüttü olayı ya? Aa! Ya kızım adam inandım diyor. Dur artık. Kendine gel. Mesut Bey, güncellenen ihale şartnamesini masanıza bıraktım. Aa!
Tamam çık sen çık. Çiçek Hanım şu şartnameyi alabilir miyim lütfen?
Şartnameyi alabilir miyim Çiçek? Oraya git Çiçek, buraya gel Çiçek. Sürekli bir emirler, bir bir şeyler. Bütün bunlar ne demek?
Bütün bunlar mesai demek.
Tamam, insanların içinde tartışmayalım. Bunları hafta sonu çalışmak için daha evinize gittiğimizde konuşuruz.
Ya benim daha evim yok ki.
Hmm. E o zaman Ankara'ya iş gezisine gittiğimizde hafta sonunu beraber geçirmek zorunda kalacağız. O zaman konuşuruz.
Hanımefendi siz alkollü müsünüz?
Hayır.
Fakir ama gururluyum.
Bakın ilk mesai gününde sizin kalbinizi kırmak istemiyorum ama... Aa, ya siz kalem mi yiyorsunuz?
Ay yemiyorum. Poz kesiyorum.
Niye ya?
<laughs> Ya ama yapmayın böyle Mesut Bey. <laughs>
Ne yapmayayım?
İtiraf et. Sen de beni seviyorsun. Bunu şirketteki herkes biliyor. Herkes farkında bunun.
Yok artık.
Kaçak çay, le, legal çay geldi Mesut Bey. <laughs>
Naime Ana, sen söyle. Sen güzelsin, Mesut Bey yakışıklı. İkiniz de birbirinize aşıksınız. İtiraf edin de kurtulun demedin mi?
Ben ne zaman öyle bir şey söyledim? Affedersiniz Mesut Bey, sizin de lafın üstüne bindim ama... E, Mesut Bey, vallahi ben öyle bir şey söylemedim. Yalan, yanlış anlamayın, yakışıklı olduğunuz tabii ki doğru. Hatta bazen geceleri düşünüyorum, böyle elimi koyuyorum. Ay diyorum, ne kadar uzun boylu, ne kadar yakışıklı bir adam. Keşke benim olsa diyorum. Tansiyondan ben yanlış şeyler söyledim. Benim duygularım açığa çıktı. Ben gerildim, gideyim kendime pıtki çay yapayım. Pıtki iyidir.
Nerede kalmıştık?
Bana bağırma Mesut!
Ne? Ne yapıyorsun ya? Bu ne artık?
Özür dilerim, haklısınız. Biraz fevri davrandım. Hadi şimdi bana kaslarınızı göstermek için üstünüzdekileri çıkarın. Hadi çıkarın.
Aa yeter ama artık. Bu tacize giriyor. Kovuldun. Kovuldun.
Beni kovamazsınız. Beni kovarsanız peşimden gelecek çok insan var.
Mesela?
Mesela Bilal.
Bilal kovuldun. Kovuldun.
Ne? Ya biliyordum ya. Bu kızın başıma iş açacağını biliyordum.
Çık.
Siz beni kovamazsınız. Ben istifa ediyorum.
Çık.
Ya da siz beni kovun şimdi tazminattan olmayalım durduk yere.
Çık.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele. Ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.